Deposit Photos Music. Deposit Photos Music.
Merhaba herkes. Şimdi size son yıllarda artık iyice almış yürümüş, çok ilerlemiş olan otomobil sektöründen bahsedeceğim. Ama ben bunlara otomobil demeyeceğim. Sevmiyorum. Basında genelde otomobil diye geçiyor. Ben bunlara araba diyeceğim kısacası. Son yıllarda özellikle birinci segment olan bakın bazı arabaların sunumlarını çok fazla izliyorum. Çünkü mimar ve aynı zamanda endüstriyel tasarımcı olarak, bir görsel tasarımcı olarak gerçekten bu arabaların tasarımlarını, çizgilerini, kıvrımlarını, kitlesel formlarını incelemekten büyük keyif alıyorum. Tabii birinci segment deyince bunlardan çoğuna, bunlardan hiçbirine hemen hemen şu an ben ve beni dinleyen, beni izleyenlerin hiçbiri belki hayat boyu kavuşamayacak. Bilmiyorum, çok büyük bir vurgun bir kar yaparsanız bu söyleyeceğim arabalardan bir tanesini alabilirsiniz. Şimdi ben arabaları göğe çıkaracağım ama o arabaları bize anlatanları yerin dibine batıracağım. Kusura bakmayın, ben biliyorsunuz bu tarz iğne batırmayı severim ben. Ayrıca çuvaldızı hem kendime hem karşımdakine de batırırım. Örneğin bu arabalar neler? Bugatti, Mercedes AMG serisi diyelim,
Deposit Photos Music.
Rolls-Royce, Lamborghini,
Deposit Photos Music.
Bentley, Bu arabaları eminim belki o kadar uzak hissediyorsunuzdur ki kendinize, nasıl olsa alamayacağız, baksak ne olacak diyorsunuzdur. Belki YouTube'da bile artık bakmıyor olabilirsiniz. Ben inadına ben güzele güzel demem, güzel benim olmadıkça şeklinde düşünmeyen bir insan olarak gerçekten gözümün bayram etmesi adına çok sık, hatta günde bir iki kere resmen dua mahiyetinde bu arabaların tanıtım videolarını izliyorum. Ama şu dikkatimi çekiyor. Bakın bu enteresan bir şey. Eskiden Mercedes olsun, BMW olsun, yani bunlar her zaman zaten tabii ki birinci segment olmasa bile bize göre genel anlamda yüksek seviye arabalardır. Ve eskiden bunlar geldiğinde hani oturduk, yerleştik, o koltuk falan güzel, birazcık işte yatırırız, kaldırırız falan ama genelde biz arabalara vücudumuzla uyum sağlardık. Bakın bu çok önemli bir nokta. Nereden nereye? Yani oturuyorsun, arabanın ortopedisi o kadar güzel ki zaten öyle bir ideal insana göre ayarlanmış ki sen arabaya uyum sağlıyorsun, koltuğa uyum sağlıyorsun. Ha, birazcık kıvırıyorsun, öne eğiyorsun falan. Kafalık genelde ideal, yani bir altın oran insana göre ayarlanmış yüksekte oluyordu. Dolayısıyla biz taş gibi oh be derdik, böyle bizde sarıyor derdik. Ya ben eski bir şoför olarak bunları deneyimledim. Ya arabanın ortopedisi o kadar güzel ki koltuğun süngeri sertliği falan. Biz oturup yandan kaykılıp falan arabaya uyum sağlayıp öyle kullanıyorduk. Şimdiki arabaları belki izliyorsunuzdur. Kardeşim bu arabalar o kadar enteresan ki artık o kadar lüks içinde ki bunu kullanan elitler, zenginler, onlar duruşlarıyla arabalara uyum sağlamak zorunda bile değiller. Abi arabanın her tarafında buton var. Her yeri dijitalize. Artık arabalar şoförlere uyum sağlıyor. Şurasından bir gık yapıyorsun, burası acık sağdan yükseliyor. Buradan bir bık yapıyorsun, azıcık öne geliyor. Bık yapıyorsun, diz arkaları biraz daha takviye oluyor. Cız, cız, cız. Yani artık eskisi gibi değil. Artık arabalar en yüksek derece kalitede olsa bile arabalar sana uyum sağlıyor. Bu konuyla ilgili ilk aklıma gelen ilginç gerçekti. İkincisi, şimdi anlatıcıları yerin dibine vuracağımız yer işte bu andır dostlar. İşte şimdi o andır. Ya abi açıyorum, adama bir bakıyorum. Böyle önce dışarıdan çekiyor. Zaten videonun sonunda size bir güzel bir resmi geçit yapacağım o arabalardan. Ya adam böyle gidiyor gidiyor geliyor bakıyor. Bir bakıyorum adamın elinde ameliyat eldivenleri. Ayaklarında galoşlar.
Arabanın içine giriyor sonra interior'ı gösterecek. Interior design'ı bize gösterecek abi. Arabaya bir biniyor. Sanki yani bindiği şey bir insan yapımı, bir materyal, bir madde değil de, bir makine değil de sanki yani yüce yaratanın, Tanrı dediğin ya neyse işte ya da Allah'ın yarattığı dokunulmaz bir şeymiş gibi. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, tuşlara yavaşça dokunuyor. Ondan sonra ayaklarını gaz pedalına galoşlarla böyle yapıyor. İçeride bir tane toz zerresi yok. Kardeşim anladım da ben bu dokunulmazlığı, buradaki bu maddeye verilen bu aşırı hassasiyeti gerçekten eleştiriyorum ya. Kardeşim eninde sonunda insan yapısı bir şey değil mi bu ya? Allah Allah. Oraya herkes ameliyathaneden çıkıp da binmiyor ki arabayı kullanmak için. Bir de öyle düşün yani. Gerçi bizim gibi insanlara gelmez ha. Biz Türklere o arabalar gelmez. Biz illaki bir yerini, deri koltuğunu falan sigarayla yakarız. O ayrı. Bize yasak zaten de. Abi adamlar sanki böyle yani radyasyon korumalı gibi giyinecek neredeyse utanmazsa bu insan yapımı makinenin içine girmek için. Ya vallahi direksiyonu elliyor böyle. Aman zarar gelmesin. Ay çok pahalı ya. Aman zarar, gaz pedalına galoşla, ben senin o galoş giyen ayağına sokayım kardeşim diyorum içimden. Her seferinde diyorum. Bu nedir abi? Benim bu konuda eleştireceğim tek şey budur. Maddeye verilen aşırı önem ve hassasiyet. Sen karşındaki bir tane insana, sevgiline bile böyle bu kadar kibar dokunmazsın be. İnsan yapımı bir tane aletin karşısına kendini piç yerine koyuyorsun işte. Bitti. Anlatıcılara bu lafımı arkadan gömüyorum kardeşim. Yani bir de dikkat ettiğim, bu herhalde olumlu taraflarındandır. Dizaynlar süper. Handmade yani el yapımı aksesuarlar çok fazla. Tabii ki bu arabaların değeri yani milyonlarla ölçülüyor. Milyon dolarlarla alınıyor bu arabalar ya da alınamıyor zaten bizde. <laughs> Eskiden böyle ön panelinde hani kilometre saat falan mekanikti değil mi? Böyle kadran gider falan filan veya elektronikti ama sabitti. Artık abi öyle değil. Bir biniyorsun yani bir tık üstü UFO kardeşim. UFO'ya binmek gibi bir şey. Uçak değil, uçak değil. Abi bak UFO'nun yani uzay araçlarının bir tık altına denk olmuş bu arabalar ya. Panelde hiçbir şey yok abi. Siyah cam. Tırık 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 bir şeyler yapıyorsun. O zaman böyle onlar dijital olarak açılıyor. Kadran, işte motor hacmi, hararet, hız, mız, saat, radyo, televizyon, TV, tuvalet. <laughs> Hepsi böyle abi orada dijitalize olarak açılıyor. Rengi beğenmiyor musun? Mora çevir diyorsun. Beğenmiyor musun? Yeşile çevir diyorsun. Tavanda yıldız aydınlatma var. Onların LED ışık rengini ayarlıyorsun, şiddetini ayarlıyorsun. Yani yok böyle bir şey. Koltuğun, işte o götünü koyduğun yer, onun seviye seviye aşama aşama ayarları butonla oluyor abi. Pıt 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 pıt. Kapı öyle açılıyor falan. Yani bunlar gerçekten bize gelmez ama tasarım anlamında, kullanış anlamında gerçekten artık bu arabalar segment ötesi olmuş. Diyorum ya, bir tık üstü UFO abi, UFO. Bir de bunların hani bırakın o yavşak yavşak böyle ameliyat eldivenleriyle ana yanaşan çekingen anlatıcıları bırakın. Bu arabaların alınması gerçekten imkansıza yakın. Yani el işçiliği çok fazla. Abi bunun Rolls Royce'u var, Bentley'si var, değil mi? Bugatti'si var. O Bugatti ile abi kızıl maske gibi dolaşıyor ortalıkta. Batman gibi ya. Böyle arabalar. İşte Chevrolet Corvette'in yeni modelini saymıyorum bile. Ferrari'ye hiç yanından bile geçmiyorum ki geçemem zaten. <laughs> Yani bu arabaları gerçekten herhalde diyorum. Yani bir de şu var. Acaba diyorum, kendi kendime soruyorum. Marka değerinden dolayı mı bunların fiyatları bu kadar üst düzey oluyor? Hani dünyada belli bir sayıda üretiliyor. Marka değeri zaten bir numaralı markalar bunlar. Yani elitlerden diyelim dünyada bir 100 tanesi alabilsin diye bir hesap mı yapılıyor da bu kadar yüksek fiyat diye düşündüğüm oluyor. Ama tabii ki işçilikleri, kalitesi, dayanıklılığı falan da ve emek işin içine girince bir de marka eklenince herhalde böyle milyon dolarlar fiyatına geliyor bu arabalar. Yani normalde bize bir tanesi çıksa bir piyangodan falan herhalde bir 5-6 tane iyi boyutta daire alırız yani. O derece şey bunlar. Ben bunları bir paylaşmak istedim. Tasarımlarına hayranım. Her gün hatta mantra gibi, dua gibi izliyorum. Enerjisi gözlerim içinden girsin ki belki bize de yakında bir talih kuşu konar diye düşünmediğim olmuyor değil kardeşim. Gerçekten böyle ama bu anlatıcıların böyle yavşak yavşak ameliyathaneden çıkmış gibi kullanmasını, içeriği böyle göstermesi çok uyuz oluyorum ya. Ya bir doğal olun kardeşim. Çok zenginsen zaten o arabanın içine toz girse ne olur? Üstün çamurla binsen ne olur? Adamını çağırırsın, temizletirsin değil mi? Bu kadar da itina göstermek falan. Bunlar bana ters kardeşim. Şimdi bu inanılmaz marka arabaların, en üst segment bir numara arabaların şöyle kendi hazırladığım edit üzerinden bir müzik eşliğinde videosuna bakalım kardeşlerim be. Haydi bakalım. Aman siz böyle pimpirikli olmayın. En lüks arabaya da binseniz böyle karaktersiz olmayın. Öpücükler gıgıdan kardeşim.
Deposit Photos Music. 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 Deposit Photos Music.